Üsttekine bak. Üsttekine bak bir tane. Yukarıdakine bak. Yukarıdakine
Çekiyorum çekiyorum.
takip et. Tamam mı?
Tamam. Bir saniye. Ona ben vurayım mı?
Buna gidiyorum. Hadi bakalım.
Altta baba. Baba.
Onu da götünden vurdum, ilerliyor.
Çekiyorum.
Onları vurdum ben hepsini. Onu da vurdum. Çok yukarıya çıkıyordu, vurdum. İkisini de vurdum. Bir tane kaçak kaldı altımızda. Onu da ayağa vurdu herhalde. Vurayım mı?
Dur. Vur. Nereye girdi?
Yattı oraya. Yaşına geri güzel diyorum değil mi? Bak gidiyor gidiyor. Şeyin altına. Yaralı.
Ona vur da video çıksın. Vur da video çıksın.
dört yüz yirmi iki metre. Ömer bir tane yaralı yürüyerek size doğru geri geliyor. Koşamıyor, yürüyerek geliyor.